Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte canım takipçimle birlikte daha doğrusu P K X D oynuyoruz. Evet. Şimdi arkadaşımıza video oyunu diyelim, anlasın. Video oyunu ne oldu? Evet, video oyunu. Ne oldu? Evet, canım takipçim benim. Evet, şimdi arkadaşlar ben evimi, bu arada arkadaşlar P K X D oynamamı istiyorsunuz. Bakın ne yaptım ben, salıncak aldım. Çok tatlı değil mi? Bu arada hayvanın adıma maşmellow fanını yaptım. Siz de benimle oynamak istiyorsanız ben de sizin fanınızı yaparım. Hayvanın ismini koyarım. Bakın hayvanıma maşmellow fan. Maşmellow olarak takipçimin fanını yaptım hayvanımı. O da benimkini yapmış. yapmış. Ee, şimdi şey diyelim, at diyelim. At. At. At diyoruz. Hemen arkadaşımız atını oynatıyor bize. Ya yerim seni. Bakın ne yazmış. İkizler fan yazmış. Çok teşekkür ederim canım arkadaşım benim. Evet arkadaşlarım. Teşekkürler ev hayvanı yaptığın için. Tamam, domuz adamı koymuş. Yes, domuz. Yes. Domuz yazalım. Tabi yazalım. Tabi. Burada arkadaşımız nerede? Çok güzel bir ayakkabısı var. Ya çok şeker. doksan elmas varmış canım arkadaşım benim. Evet canım arkadaşlarım. Şöyle bir şey diyelim. Bir dakika. Tamam, bekliyorum arkadaşımızı. Bakın nasıl giyinecek. Evet, bekliyoruz şu anda. Arkadaşımız çok istedi video oyunu olduğu için. Bakın hayvanıma maşmellow falan yaptım.
Sizin de fanınızı yapabilirim arkadaşlar. Yorumda yazın. Benim de hayvan ismini benim de fan yapın diyebilirsin. Bakın Gamze şöyle sinirli bom çikolata. Bunun adına gıcık koydum. Sivilceli. Bir de Melisa. En çok Melisa'yı seviyorum. Komik. Salak yazdım. Gofret. Geyik. Çirkin. Tatlı. Gamze. Şirin. Maşmellow fan. Evet. Şimdi. Gözlüğünü mü çıkardın ya? Arkadaşımız böyle. Bir ondan çekinmiş miyim? Bir bakayım arkadaşlar. Şöyle sizi şöyle alayım. Evet. Şöyle on takipçim var. Çok az değil mi sizce? Maşmellow arkadaşım beni takip ediyor. Evet. Ne yapıyorum ben? Ama çok az değil mi sizce? Çok az bir takipçim var. Ee, bakın Rana burada. Maşmellow arkadaşımızla yaptım. Evet. Şimdi. Çok tatlı bir takipçim bu da. Evet. Şimdi. Işınlanacağız. İnşallah arkadaşımız gelir. Gel lütfen. Heh, evet. Ne oldu? Neredesin? Arkadaşımız nerede? Bir anda kayboldu. Bir bakalım fotoğraflarına. Rosa ile çekilmiş. Ya yerim seni. Yerim ya. Benimle çekilmiş. doksan sekiz takipçisi var arkadaşımın. Yerim ben canım arkadaşım benim seni. Evet ben onunla çekineceğim. Bir gel bakayım. Aynı tip kıyafeti giyelim. Tamam diyelim. Tamam. Aynı tip giyelim. Evet. Saçları bu arada çok hoşuma gitti. Evet. Giymeyecek miydin benim kıyafetimi? Hadi. Bir şuradan bakalım. Bence arkadaşımız benim kıyafetimin aynısını giysin. Hangi saçtan almış benim arkadaşım? O saçı kuaförden almış.
Sen aynı. Aynı. Evet. Böyle anlaşılır. Evet. Şimdi arkadaşımız üzülme bu arada. Çok teşekkür ederim. Ayakkabın efsane. Bakın benim ayakkabımda böyle bir şey iz çıkarıyor demiş miydim size? Evet. Arkadaşım böyle. Aa! <gasps> Tıpkısının aynısı gözünü de çıkar. Canım arkadaşım benim. Gider misin derin? Ya yerim seni. Dur arkadaşımıza şey git diyelim. Muhteşemsin. <gasps> Arkadaşlar benim arkadaşıma bir bakın. Çok tatlı. Yerim. Yerim seni. Ya. Neden sınırlara ulaşıldı arkadaşlar? Neden öyle yaptın? Ha? Neden öyle yaptın? Öyle yapmasan çok iyi olacak çünkü çok sinirleniyorum. Git çabuk buradan. Git çabuk buradan. Git. Lütfen git. Lütfen. Lütfen. Ama arkadaşım. Evet ağla. Bizi böyle yaparsan böyle olur. Evet. Ya sana yapmıyorum. Yine de üzülme. Aa, çok tatlı. Krizine gidelim canım arkadaşım. Krizine gidelim. Krizin. Krizine gidelim mi? Ama tıpkısının aynısı giymemiş arkadaşım. Dur diyelim ki yarın kankam nerede benim? Kankişkom. Yarın benle yarın evet tamam üzerine gitmeyelim arkadaşım. Yarın Buluş yazınca çıkıyor zaten. Buluş. Çok özür dilerim. Yarın benle buluş. Olur mu? Yes mi? Yes. Yes. Tamam, teşekkür ederim. Teşekkürler. Kankişkom. Evet, şimdi. Çekinmek istiyorum bence. Evet. Yerim seni ya. Bak. Lütfen yapma Zeynep. Yerim seni. Aa, ne kıyafet giymiş. Çok özür dilerim. Çünkü yerim seni ya. Arkadaşlar bu emojinin nasıl olduğunu biliyor musunuz? Onu çok e, onu çok yani onu seviyorum. Onu bayıldım. Çok güzel. Parti yapalım. Evet. Evet, parti yapalım. Geliyorum. Hadi gel bakayım. Geliyorum. Evet, arkadaşım peşinden geliyorum. Oo, bir sürü arkadaşım bir sürü ayakkabı almış. Wow, sen çok iyi birisin. Bir dakika canım benim. Evet. Aynı emojileri koyuyoruz arkadaşıma. Ya tatlı. Arkadaşlar, arkadaşım da kulaklığından elmas vermiş. Ben de. Toplam elli üç, elli elmas istiyor. Ben de. Ya. Çok tatlısın biliyor musun? Evet. Evet. Parti yapıyoruz. Yes. Evet. Tatlı değil mi arkadaşım? Aa, neredesin arkadaşım? Evet, gel bakayım. Çok tatlısın bu arada. Evet. Derin ya, yine mi buradasın? Evet şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi kankişkom burada. İkizim benim burada. <gasps> Tıpkısının aynısı değil mi?
Muhteşem değil mi? Birazcık kafasını çevirsin ve oldu fotoğrafımız. Ama ya. Sınır oluştu maalesef kankişkom. Aa, neredesin? Tamam tamam Siri. Salıncakta sallanabilirsin, merak etme kızım benim. Ay ya, arkadaşım nerede? Ya arkadaşım. Arkadaşlar. Kim ki o? İnternete gitti galiba. Bakayım bir şey geldi. Hmm, tamam. Evet. İnternete gitti galiba arkadaşımın. Evet şimdi. Hadi bakalım onu bulmaya çalışalım. İnternete gitti. Reklam bitince gelelim. Evet arkadaşlar, sonunda da bu aradaki işaret gitti ve arkadaşımı bulmaya çalışıyorum. Evet. Heh, evet. Ne oldu? Ben ne yaptım? Biliyordum. Bağlantımı mı kaybettim? Biliyordum arkadaşlar. Evet. Gelebilir arkadaşımız. Evet. <gasps> Nerede arkadaşım? Gitti galiba. Evet. Şimdi ben para kazanmak istiyorum. Şöyle bir şeftalici olacağız. Şeftali. Evet. Şöyle bir şey geldi. Evet. Şimdi gel bakayım arkadaşım. Pizza, ıı, pizzacı olalım mı peki? Şöyle bir... Ay ne yaptım? Ne yaptım? Evet, pizzacı olalım. Evet arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar şimdi ıı, devam ediyoruz. Pizzacı olabiliriz arkadaşım.
Evet. Ya evet. Devam ediyoruz. Evet, pizzacı olacağım arkadaşlar. Bir bakalım arkadaşım gelmiş. Hayır, evet geldi. Çok seviyorum ben arkadaşımı. Sizi de çok seviyorum canım arkadaşlarım. Seni de çok seviyorum canım kankişkom. Evet. Çok da uzak uzaktaymış. Evet, devam ediyoruz. Bir tane video yayınladım. Tekrardan üst üste devam ediyorum. Evet. İzleyebilirsiniz videomu. Güzel bir video oldu bence. Evet. Bunu da alalım. Kankişkom nerede bir bakayım. Bence dünyada. Ben de internete gitti sandım arkadaşımın. Neredesin? Hmm. Arkadaşım nerede? Of ya. Arkadaşlar. Yok buralarda. Oradan atlayamıyorum. Şuradan geçelim. Evet. Gidelim. Neredesin? Hı. Ya arkadaşım yok. Ne yapacağız? Arkadaşım yok ya. Şu sesini kısalım. Evet arkadaşlar, arkadaşımızı bulamadım. Üzgünüm. Nerede arkadaşım? Evet. Bulamadım şu anda da. Lütfen. Arkadaşım yok. Yes. Yes. Arkadaşlar böyle kişilerle şey etmiyorum. Çünkü arkadaşlar böyle bir şey yapmayın. Benim arkadaşım böyle bir şey yapmaz. Siz de yapmazsınız ama bu arkadaşımız nedense bir sinirleniyor.
Arkadaşım beni sevmiyor artık. Arkadaşım artık beni sevmiyor. Evet ya. Arkadaşım artık beni sevmiyor. Arkadaşlarımı ben çok seviyorum. Çok üzüldüm şimdi. Galiba arkadaşım artık beni sevmiyor. Şöyle şunu koyacağım. Sana yapmadım. Sen üzülme. Ya üzülmeyin ya arkadaşlar. Lütfen üzülme. <laughs> Ya ben seni sevmiyorum. Ben arkadaşımı seviyorum. Bir dakika kanka. Evet. Gülümse diyor, tamam çabucak yapayım. O, bu, bu iğrenç bir şey değil mi? Evet bu. Şimdi ne oldu kanka? Evet şimdi. Devam ediyoruz arkadaşlar. Crazy Run'a gidelim arkadaşım. Crazy Run. Crazy Run'a gidelim arkadaşım. Evet. Ee, sen gider misin diyeyim. Gel. Yerim seni.
Üzülmeyin arkadaşlar. Evet, şimdi Crazy'ne gideceğiz arkadaşımla. Ha? <laughs> Arkadaş, arkadaşım nerede? Ya, ne olur. Oh. Nasıl yapabiliyor ki? Şey, lütfen üzülmeyin. Ya arkadaşım neredesin? Nereye gidiyorsun? Oyun merkezine, oyun merkezine, oyun merkezine. Galiba erken girdi arkadaşım. Evet, hadi çabuk girin. Evet. Senden böyle bir şey beklemezdim doğrusu. Arkadaşım. Senden böyle bir şey beklemezdim. Arkadaşlığımız bitmeyecek ama. Lütfen üzülmeyin. Lütfen üzülmeyin. Arkadaşlar gülümsesin arkadaşımız. Ne olur üzül. Evet, şimdi gülümsüyor arkadaşımız. Evet, şimdi. Aa, çok üzüldüm. Çok üzüldüm lütfen. Lütfen yanlışlıkla yapıyorum arkadaşlar. Aa. Lütfen üzülmeyin, yanlışlıkla yaptım. Ya lütfen üzülmeyin. Yanlışlıkla yaptım. Arkadaşlar arkadaşımıza yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşımıza yazdım. İnşallah görür yorumumu. Ben yanlışlıkla yaptım. Böyle yanlışlıkla elim dokunuyor arkadaşlar. Nedense. Ne olur beni affet Maşmellow. Canım takipçim. Arkadaşlar reklam bitince gelelim. Evet arkadaşlar, reklam bitti ve ben karşınızdayım. Evet. Lütfen affedin beni.
Evet, devam ediyor oyunumuz. İnşallah arkadaşımız bu videoyu görür. Evet. Arkadaşımızı böyle ben lütfen gitme. Galiba bu arkadaşımıza gittim. Ya neden oyundan çıktın? Yanlışlıkla yapmıştım bunu. Arkadaşlar görüşmek üzere. Arkadaşım da üzüldü galiba. Arkadaşlar. Yanlışlıkla yaptım bak, yanlışlıkla yaptım. Hoşça kal. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz diyorum. Bay bay.